Arkadaşlar herkese merhaba. Bu videomuzda Plesk Panel üzerinden istenmeyen e-postaları nasıl kontrol ederiz, nasıl yönetiliriz bunu göstereceğim. İlk öncelikle Shopify kullanıyorsanız ya da belirli başlı pazar yerlerini kullanıyorsanız bir sürü Gmail üzerinden ya da belirli bir alan adı üzerinden, Yandex Mail üzerinden veya herhangi bir uzantıdan sürekli olarak spam e-posta alıyorsanız ve bu sizi ciddi şekilde rahatsız ediyorsa bunun çok basit bir yöntemi var. Bunu göstereceğim. Özellikle biz Shopify kullanıyoruz arka tarafta. Fakat botlar, belirli kişilerin botları Shopify sunucusundaki siteleri tarayarak bizim e-postamızı buluyorlar. Sürekli Gmail üzerinden biz spam mail alıyoruz. Yani bizim ana mailimiz üzerinden biz Gmail, Hotmail, Yandex Mail, işte herhangi bir uzantı mailini engellemek istiyorsak bunu nasıl yapacağınızı size göstereceğim. İlk öncelikle Plesk Panel'de ayarlar ve araçlar kısmına giriyorsunuz. Burada güncelleştirmelere tıklıyorsunuz. Güncelleştirmeler kısmında bileşenleri ekle, kaldır. Mail hosting. Burada Spam Assassin eğer kapalıysa bunu açıp devam edip bunu kuruyoruz. Kurduktan sonra herhangi bir domainimizin içine tıklıyoruz. Burada posta, posta hesapları. Örnek olarak bir tane test oluşturalım. Test. Şunu şöyle oluşturalım. İstenmeyen posta filtresine tıklıyoruz. Gelecek e-postayı direkt inbox'a düşüp spam olarak mı yazsın? Otomatik olarak silsin mi? Ya da ne olur ne olmaz diye bunu spam klasörüne mi taşısın? Yani gereksiz klasörüne mi taşısın? Burada gelişmiş ayarları gösterin kısmına tıklıyorum. Burada kara liste kısmında @gmail.com örnek olarak. Tamam diyorum. VIP mailime tıklıyorum. Ben buradaki mailim için bir e-posta gönderiyorum Gmail'imden. E-posta sunucumda herhangi bir sıkıntı var mı yok mu bakıyorum. Görmüş olduğunuz üzere otomatikmen benim göndermiş olduğum mail istenmeyene düştü. Yani benim artık <clears throat> burada değil, direkt istenmeyen olarak gözüküyor. Bu da benim iş yoğunluğumu düşürüyor. Yani örnek olarak e-postalarınızı her gelen e-postaya bakıp kontrol ediyorsanız spam e-postaları da kontrol ediyorsunuz ister istemez. Çünkü okunmamış mailinizin olmaması gerekiyor. O yüzden gelen mailler sizin dikkatinizi dağıtıyorsa ya da saçma sapan bildirim maili geliyorsa, örnek olarak biz Shopify kullanıyoruz, hesabınız kısıtlanmıştır diye bilgi geliyor. O anda bizim aklımız gidiyor. Halbuki gelen mail direkt olarak fake mail üzerinden Gmail'den bir phishing maili geldiği için bu bize endişe veriyor. Biz de bu şekilde ana Shopify maillerimizi ya da belirli bir e-posta üzerindeki bireysel mailleri blok etmek durumunda kalıyoruz. Siz de bu şekilde yaparak istenmeyen postalardan kurtulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.